Allah!
Allah! <gasps>
Aşkım. Burası neresi?
Aşkım bilmiyorum da böyle her yerde bir şey var, şuna bak.
Ben o tuşa basmayacaktım ya. Keşke basmasaydım. Niye engel olmadın bana aşkım?
Ben sana basma dedim.
Ya of ya, nereye geldik şimdi biz? Aha. Değişik değişik dünyalar var burada. Allah'ım ya Rabbim, gene nereye düştük? Kesin var ya başımıza bir iş gelecek. Burada bir kapı var. Açalım şunu. Aha.
Bir bakalım.
Sandık buldum aşkım.
Ben de bakacağım. Aa, baltayla biftek var.
Balta var.
<gasps> Acıkmıştım ha.
Acık. Göm göm göm. Vallahi doyurdum karnımı.
Oh be, oh.
Oh be, ben burayı sevdim vallahi.
Ben de doydum.
Aşkım şu anda bir kafesin içindeyiz sanki. Şuraya baksana.
Evet aşkım ya, camdan bir kümeye benziyor sanki.
Aynen. Aa, o ne lan? Aşkım şurada biri var.
Bu ne be?
Sen de kimsin? Çık lan hemen oradan. Kimsin? Çık bakayım.
Durun, saldırmayın. Ben Morty'yim. Siz kimsiniz?
Morty mi? Senin ne işin var burada?
Dedemle gezerken buraya düştüm ve dedemi bekliyorum.
Oha aşkım şuna bak. Rick and Morty'deki Morty değil mi bu?
Evet o. Aynı o. Bence o. <gasps>
Ana arkadaşlar şuna bakın.
Bir dakika, siz
Tek değilmişiz. Morty peki Rick deden nerede? Nasıl düştün sen buraya, anlat bakalım hemen.
proje ödevim için farklı dünyalara gidiyorduk yine dedemle. Uçaktan düştüm yanlışlıkla da fark etmedi galiba hala.
Uçaktan mı düştün? Biz de bir tuşa basıp buraya geldik de şu anda galiba anladığıma göre arkadaşlar değişik değişik dünyalar var ve biz en başındayız. Ve bizim buradan çıkmamız lazım. Burada takılı kaldık.
Buranın ne olduğunu bilmiyor musunuz?
Yo bilmiyoruz. Ne ki burası?
Burası benim proje ödevim. Dedem buraya ışınladı beni.
Proje ödevi mi? Morty'nin proje ödevesi Minecraft'ta mı? Ya ne saçmalıyorsun Morty, yürü git ya. Aşkım burada bir şeyler yapmalıyız. Odun falan kıralım. Morty içeride balta vardı. Odun kırabiliyor musun?
Tamam, ben odun kırıyorum.
Kırabilirim tabii. Niye kıramayayım?
E hadi git, içeride sandık var. Bir tane balta al kendine. Ben de şunu kırayım o sıra.
Oh, yemekti.
Elma düşer mi acaba ya?
Bula bula Morty'yi bulduk ya. Keşke Rick dedesi gelseydi. Rick'i daha çok seviyorum ben ama Morty de güzel. Morty'yi sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Şunun tipine bakın. <laughs>
<chuckles> Bence
Duyabiliyorum ama.
Minecraft dünyası çok farklı aşkım. Bak nasıl görünüyor Morty. <laughs>
evet. Çok değişik gözüküyor ama tatlı bence.
Bence de. Bana bakın, bu evin bir yerinde bir şey falan yok değil mi? Burada da bir şey yok.
Aa, burada bir şey var.
Ne buldun, ne buldun?
Nerede?
Bakın sandığın altında hemen.
Bir dakika. Çık bakayım oradan Morty. Sandığı bir kırayım önce. Harbiden o neymiş öyle? Oo aşkım çikolataya benziyor.
Ay, çok severim çikolatayı. Hadi yiyelim.
Morty çikolata yemeyi sever misin?
Severim. Çok da değil ama.
<laughs> Hadi yiyelim şunu bakayım. Aha lan bu kapıymış.
Ha?
Ana arkadaşlar kapıymış bu.
Aşağıda sandık var.
Bir dakika bir dakika, buranın altında mı var? Bismillah atlıyorum. Geronimo.
Atla bakayım.
Allah. Aha.
Oha, buranın içi de varmış.
Allah!
Allah.
Yok.
Ha.
Oo, burada bir sandık var.
Aa, burası çıkış.
Aşkım. Sandık buldum burada. 3 tane kürek var. Bir tane alalım şöyle. Bu küreklerle ne yapacağız acaba?
Ben de alayım.
Bir de sandık var. Sandık boş.
Toprak toplayacağız.
Aa, burada sandık var. Burada bir tane daha sandık var.
Oo aşkım, Ender Pearl buldum. Bunları şöyle köşeye alayım.
Ana! Ben nerede?
Burada bak, sandığın içerisinde. Şunları toplayacağız herhalde. Topla bakalım.
Aldım. Ben topluyorum.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bir de like atarsanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Hadi bakalım. Şimdi bugün buradan kurtulmaya çalışacağız. <gasps> Sandık buldum burada. Aha, bir tane daha Ender Pearl buldum.
Ben de bakayım.
Al Morty, bu senin olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Meloy, sende var mı Ender Pearl?
Ver ver, ben aldım.
13 tane topladım vallahi, yeter bundan.
Aa, burası dışarı.
Buradan, ooo, buradan dışarı çıkıyoruz. Biz şu anda birinci yerdeyiz. Karşısı odun adasına benziyor. Aşkım, aşkım.
Geldim. Efendim.
Burada pek bir şey kalmadı gibi. Yandaki adaya geçelim mi?
Olur, geçelim.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Bende Ender Pearl var. Karşıya atacağım şimdi. Hop. Allah, lan lava düşüyordum. Allah. Dikkatli atın siz.
Ay.
Vallahi dikkatli olmanız lazım.
Çok korkunç.
Şöyle şunları koysam. Atın bakalım.
<chuckles>
Aha, Morty geliyor. Aferin sana Morty. Hadi aşkım, sıra sende.
Oh be.
Geliyorum. Allah, geldim. Gelemedim.
Aşkım ya, aşağıya attın çünkü. Biraz daha yukarıya doğru at.
Dur. Çok yukarı oldu. Şöyle atayım.
Geliyor.
Allah.
İşte bu, ucunda ucunda.
Tamam.
<laughs> Aşkım biraz daha yukarıya at bir dahaki sefer. Şunu ben de yiyeyim.
Ya ben eş miyim? Okçu muyum ben?
Allah. Onu bunu boş verin. Bizim buradan çıkmamız lazım. Burası yanacak şimdi. Odun bunlar hep. Allah. Morty, oradan mı zıplayacağız acaba?
Aa,
Yok. Buradan böyle.
sanmıyorum gibi.
Buradan da böyle. Hop. Tamam, parkur var burada. Parkuru tamamlayacağız. Hop. Şuradan da karşıya zıpladık mı?
Allah. Ben sevmiyorum parkur.
Hayır. Öleceğim.
Üf, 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 üf.
Ölüyordum. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Düştüm ya.
Allah.
Hop.
Çok dikkatli ol aşkım.
Hop.
Allah.
Hop.
Bir dakika ya.
Siz biraz ecemisiniz galiba.
Bende Ender Pearl var.
Ben bitirdim.
Bunu kullanabilirim. Ölmedim. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Şimdi bunu karşıya kullanacağım. Morty.
Gelin gelin, blok koyuyorum ben.
Morty tut bizi, geliyoruz.
Ben gelemem. Benim ender pearl'üm yok.
Hop. Allah.
Varsa ver bir tane.
Var var, bir tane kaldı.
Diyor. Nasıl alacağım ben onu?
Nasıl alacaksın sen bunu? Morty biraz daha blokları uzatman lazım.
Şöyle.
Aşkım atıyorum, tut. Gel gel, biraz daha yakına gel.
At. Allah.
Hadi atıyorum, attım. Arkanda arkanda arkanda.
Ne?
Oh be, hadi bakayım, at buraya aşkım.
Açılın, geliyorum.
İşte lan Meloş.
Ah, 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 ah.
Aşkım öleceksin, dikkatli ol ya. <laughs> Buradan böyle. Buradan da böyle çıktık. İşte bu. Aha. Şu odunlardan kırayım, biraz lazım oluyor ya. Kır kır Morty, odun topla birazcık.
Hop.
Allah.
Tamamdır.
Topladım bile.
Aha odun.
Bana bakın, çok fazla odun toplamayın. Gitmemiz lazım buradan.
Tamam aşkım ama yeteri kadar toplayalım.
Nasıl gideceğiz ki?
Aha bu tuş ne? <gasps> Aşkım ben yan odaya geçtim.
Aşkım.
Aşkım çabuk tuşa basın.
Aa.
Nereye gittin?
Tuşa bas, tuşa bas orada.
Nasıl gittin oraya? Hani?
Önünde ya, görmüyor musun? Bas şu tuşu, arka tarafında.
Nerede ya? Ha gördüm.
Aha.
Geleyim.
Oh be, sonunda geldiniz.
Oo.
Tek başıma kaldım diye çok korktum. Buradan aşağı ineceğiz galiba. Şöyle aşağı inelim hemen hızlıca.
Bizi bekle. Allah.
Bedava yemek.
Allah. Buradan aşağı düştüm.
<gasps> Ay korktum.
Burada ne var böyle? Aa burası bomboş ya. Yanlış yere girdim.
Labirent.
Labirenti bitirmemiz lazım.
Labirent.
Şöyle gidelim. Burası da boş.
Kayboluyorum.
Aa, sandık var burada.
Ben de kayboldum.
Sandık var burada. Buraya gelin.
Neresi? Aha. Aa aşkım zırh var burada, çabuk gel.
Burada bakın.
Şunları al hemen. Şunları giyelim.
Hop.
Neredesiniz la? Kayboldum.
Oy arkadaşlar şuna bakın, zırhımız oldu. Gel aşkım gel, takip et orayı.
Başım döndü.
Yan tarafta, yan tarafta, şuradan gideceğiz.
Buradayız.
<chuckles> Kayboldum. Heh, buldum.
Gel aşkım gel, takip et bizi. Bak burada sandık var, zırhlarını al bakalım.
Geldim. Aldım. Bu ne ya? Fakir şeyine döndüm, kıyafetine.
Olsun aşkım, bunu bulduğumuza bile sevinmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Hadi bakayım devam ediyoruz. Buradan çıkmamız lazım, unutmayın. Buradan böyle, buradan gidelim. Buradan böyle. Burası boş. Burada da yok. Buradan gidelim.
Ne ya? Ben yine aynı yere geldim.
Buldum, düğme buldum. Düğme buldum, düğme buldum. Gelin gelin.
Bulmuş. Aha geldim. Bas bakalım ona.
Hop.
Hop.
Aa, diğer yerdeyim.
Allah. Taş çağına geçtik.
Allah.
Yuppi. Taş çağına geçtik arkadaşlar. Burada ne var?
Ay.
Oo kazma var. Alın bakalım kazmalarınızı.
Kazma.
Şöyle biraz taş kıralım arkadaşlar.
Kas kas. Hepsi lazım olacak.
Madem buraya geldik. Bunlar bizim işimize yarar. Şunları da kıralım. Topla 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 topla. Aha. O ses ne?
Diyorum.
Ses geliyor, duymuyorsunuz mu?
Ne sesi? Ne sesi ya? <gasps> Zombi.
Bir dakika.
Aa,
<gasps> Oha altımızda elmas var. Bir sürü de zombi var.
Hani?
bir sürü zombi.
Vallahi billahi şuraya bakın. Aşkım aman diyeyim düşme ha.
Hadi git. <gasps> Ay.
Atlıyor muyuz?
3 deyince atlıyoruz, tamam mı? Morty hazır mısın?
Tamam.
Hazırım.
1, 2, 3 atlayın. Geronimo.
Allah!
Allah.
Allah!
Allah. Gelin lan buraya. Zombi mombi fark etmez. Bay Doktor affetmez.
Öleceğim.
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin, sakın ölmeyin.
Aşkım. Git, git, git.
Geldim aşkım, yardıma geldim, yardıma geldim. Hayır, Meloş öldü. Olamaz. Ulan zombi. Heh, Morty hepsini hallet. Morty hepsini hallet. Arkadaşlar Meloş öldü ya. Umarım gelir tekrar. Şunu da öldürelim.
Hop,
Aha.
Geldim.
hop.
Siz kimi öldürüyorsunuz be?
Aşkım ya. Nasıl öldün sen orada?
Bir tane daha var, bir tane daha var.
<laughs>
Tamam.
Allah, şu elmaslara bak. Topla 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 topla. Zengin olduk la.
O, en sevdiğim mücevher.
Arkadaşlar ben şimdi buradaki elmaslardan kendime bir zırh yapacağım. Birazdan çok güçlü olmuş olacağız. Kırmaya devam edelim şöyle. Hop, şu zombi etlerini atıyorum. Gereksiz zaten. Bir tane crafting table yapalım. Onu da şuraya koyacağım. Morty, elmas kırmasını seviyor musun?
Seviyorum tabii, sevmez miyim? Hop.
Kır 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 kır. Hop, şunları da alalım. Burası bitti. Ortayı kıracağız şimdi. Kırın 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 kırın. Hepsini alın. Bir tane bile bırakmayın.
Ben aşkım sana versem bana da zırh yapar mısın?
Aşkım sen zırh yapmayı bilmiyor musun sanki ya? Allah Allah. <laughs> Aha, 23 tane.
Biliyorum ama üşendim.
Bir tane daha lazım. Tamamdır, 24 tane oldu. Şöyle bir tane göğüslük.
Oo.
Bir tane ayaklık. Bir tane pantolon alıyoruz. Bir tane de kask yapıyoruz. Bu iş tamamdır. Bunları atalım şöyle. Yuppi, güçlendik arkadaşlar. Şuna bakın. Biraz da elmastan eşya yapalım. Şunu da alayım. Şunu da.
Tamam. Ben de yapacağım.
Aha. Aşkım burada komut bloğu var. Komut bloğu buldum. Aha.
Nasıl?
Vallahi yanında bir tane de tuş var.
Aa.
Gördüm onu da. Bir dakika. Önce bir alet edevat yapalım. Şöyle kazma yapacağım. Bir tane de kılıç yapalım. Hatta kendime ben balta mı yapsam? Yok ya, balta yapamıyorum. Kılıç yapacağım. Tamam, bunları da atalım şöyle.
Bakayım bende var.
Oy, her şeyimiz çok iyi duruma geldi. Yemek de kalsın. Hadi gidelim artık buradan. Hazırız. Tuşa basacağız. Aşkım.
Geldim.
Tuşa ilk sen basıyorsun.
Ben mi?
Sen az önce öldün. Ne olduğunu
Niye?
Ne olur ne olmaz.
öğrendin. Biz daha ölmedik. Sen denemen lazım. Aha.
Allah! <gasps> Dondum.
Gitti. <gasps> Burası neresi lan? Allah. Buzlu mekana geldik.
Gibi.
Buradaki sandıkta ne var?
Çok soğuk, çok soğuk. Üf!
Aa, bot var burada. Bu ne ya? Ucuna havuç takılmış olta var.
Bunlar ne ya?
Bir de saddle var. Eğer var yani. Aa, bu botla eğlenebiliriz burada. Ne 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 ne. Allah, çok kayıyor. Arkadaşlar siz de bu sırada videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bunları bırakalım.
Bakalım bundan sonra nereye gideceğiz? Allah. Buradan böyle. Burada takıldım ben ya.
Aa, burada bir yer var. Burada bir yer var.
Aha. Aşkım arkama atla, aşkım arkama atla.
Geldim. Hadi git.
Bin bin bin.
Oo.
Aa, Morty buradan bir yere gitti.
Dikkatli olun burası.
Gidiyor sen yedi.
Morty.
Hadi biz de gidelim.
Dikkatli olun, burası çok kaygan. Aşağısı bomboş.
Morty. Allah, nereye getirdin sen bizi?
Gittim.
Allah, düşmeyelim aşkım.
Bakın.
A!
Hayır. Hayır.
Dikkat.
Allah aşkım sakın düşme. Sakın düşme.
İn in in. Dikkat, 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 dikkat.
Ya Morty sen burayı nasıl geçtin?
Tekneyle gelin.
Hop. Ne tekneyle geleceğiz?
Oho.
Yürü git. Allah. Atla aşkım.
Senin teknen nerede?
Burada. Bakın ben tekneyle geldim buraya kadar.
İyi yani, geldiysen ne yapalım şimdi?
Bak.
Allah Allah, bas bakayım şu tuşa.
Bak benim de var.
Aha, Morty'yi gönderdim.
Aa,
Allah.
Dikkat edin.
Aşkım dikkatli olun.
Allah!
Allah, biz buradan nasıl geçeceğiz ya?
Gel bili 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 bili.
Beni izleyin, ben size göstereceğim.
Aşkım ne yapıyorsun? Aha.
Aha.
Oo, bunların üstüne mi bineceğiz?
Gel bir de git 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 git.
<laughs> Da ben de bineceğim.
Hop.
Çok iyi.
Ben de bineceğim. Gel bakalım, üstüne eğer yerleştireceğim senin. Gel gel gel. Yerleştirdim, bindim. Şunu da ver bakayım. Oho, bindim.
Hop hop.
Arkadaşlar çok iyi, şuna bakın.
Çok eğlenceli.
Lavın üstünde yürüyoruz. <laughs> Gel gel çarpışalım hadi gel.
Fıtı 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 fıtı. Bundan eve götürek.
Ya bunu eve götüremeyiz aşkım, yazık hayvana ya. O burada yaşıyor. Buradan buraya gideceğiz.
Hayır, burada yaşamasın. Lavda yaşasın.
Gelin gelin gelin. Aha, tuşa basalım. Çık bakayım.
Aç bakayım.
Allah.
Aha, ben de gitmedim.
Allah.
Ha, geldim geldim. Oo.
Aha.
Çöle geldik. Burada parkur var ama kaktüslerin üstünden mi zıplayacağız? Ana.
Allah.
Şöyle çıkalım bakalım.
Ben hile yapacağım.
Hop.
İşimiz var.
<laughs>
Hop. Buradan da böyle.
Hop.
Hoppa. Allah, burası zormuş birazcık. Hop.
Allah.
Hii, düştüm aşağı arkadaşlar.
Allah.
<laughs> Allah. Bu dikenler de vuruyor, dikkatli olun bak.
Tamam.
Hop. Buradan böyle.
Ana.
Buradan böyle.
Ben yanlış yere gittim.
Hoppa. Allah. Bak yine çıkamadım ya. Morty hızlı ol birazcık.
Ben hile yapacağım. Hop.
Hop.
Ay.
Hop.
Ben çıktım.
Buradan buraya. Ben de çıkıyorum şimdi. Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Ya arkadaşlar şu halimize bakın ya. Blok koy ya hala. Buradan geçelim bakalım şöyle.
Allah.
Hop. Biraz yemek yiyelim ya. Acıktım ha ben.
Morty niye yolumu kapatıyorsun? Aşkım Morty yolumu kapatıyor.
Morty.
Ha.
Dede de çıldırttın.
Ben bir şey yapmadım. Yalan söylüyor.
En son bizi çıldırtacaksın herhalde. Hop. <laughs> Allah lan, burası neresi?
Ee?
Dikkatli olun.
Ay ne oldu be?
Ay düşeriz vallahi burada.
Allah.
Hop. Arkadaşlar nereye geldik? Kütüphaneye geldik. Her yer, o her yeri var ya ağ kaplamış aşkım, şuraya bak. Buradan nasıl zıplayacağız?
Bir şey söyleyeyim mi? Morty kitabı sevmez.
Morty kitabı sevmiyor, okulu da sevmiyor değil mi Morty?
Benim için özel yapılmış gibi sanki.
Senin için özel mi?
<chuckles>
Bu nasıl özel ya? Allah, buradan böyle. Buradan kafam çarpar mı?
Allah.
Hop.
Umarım çarpmaz. Çarpmadı. Hop. Şunu kır bakalım. Hop, buradan da böyle. Allah, gitgide zorlaşıyor. Morty. Bak aşağı düşüyordum senin yüzünden. Buradan karşıya.
Hadi hadi hadi.
Allah.
Allah.
Aşkım tuşu buldum. Tuşu buldum, koşun. Hop.
Tuşu mu buldun?
Vallahi tuşu buldum. Buradan da karşıya uzun atlayış.
Hani nerede?
Buldum. Hadi gelin burada. Böyle basalım bakalım. Allah. Oo, slime dünyasına geldim bu sefer de.
Ay!
Morty nerede?
Zıpla zıpla.
Hop.
Burada.
Geldim, buradayım. Hop hop.
Morty.
Efendim.
Eğlenebiliyor musun? Nasıl gidiyor sence?
Yani güzel gibi denebilir. Az önceki yer hariç.
Güzel gibi. Ya ben bu Morty'yi anlamadım aşkım valla. Neyse, burada ne yapacağız şimdi?
Ben de anlamadım.
Aa, bence yukarı çıkacağız.
Senin deden niye seni almaya gelmedi?
Hop.
Aha, bir dakika, Morty bir şey yapıyor.
Bilmiyorum ki, belki sona yaklaşınca gelir.
Morty ne yapıyorsun?
Hop hop. İzleyin beni. Hop. Hoppa.
Aa, parkur varmış burada.
A!
Biz de yapalım aşkım. Hop. Çık şöyle.
Hadi yapalım.
Ben yapamam ama.
Tamam. Ben de buradan zıplayacağım. Hop. Hop çıktım. İşte bu be. Yaptım vallahi. Hoppa. Buradan buraya.
Yaptım.
Hop. Aferin aşkım. Buradan karşıya. Buradan da böyle. Hoppa.
Allah.
Vallahi zor gidiyor.
Allah.
Allah. Ayaklarım yapışkanlı gibi sanki.
Allah.
Tamamdır.
Allah.
Basalım tuşa. <gasps> Allah. Bunlar ne lan böyle?
Ay.
Arkadaşlar yardım edin bana. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Geldim.
Gelin lan buraya. Domuz adamlar.
Allah bunlar çok güçlü.
Aşkım yardım et.
Bunlar ne? Öl.
Bilmiyorum, ilk defa görüyorum. Aha, şans bloğu çıktı içinden.
Geber.
Şunu da öldür. Gebert bunu da.
Geber. Geber.
Aha, şans blokları çıktı.
Öldüm.
Oo aşkım, şans bloğu attı bunlar.
Aa.
Aa, hadi açalım.
Oo, Hero Potion mu? Hero Potion buldum. Şansa bak. Aha, Hero Villager.
Aa, Hello Villager kaçıyor.
Adam kaçıyor. Bir tane açalım. Hayır. Hayır lava. Aşkım öleceğim.
<laughs> Gel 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 kurtardım gel.
Hihi, kurtuldum. Ölüyordum ya. Bunu da açalım. Bu neymiş?
Şurayı da kapatalım.
Aa, elma falan var.
Ben açacaktım. Ya benim o.
<laughs> Tamam, bu senin olsun aşkım, al.
İstemiyorum.
Ama çok güçlü bu iksir. İçmezsen ben içerim. Şöyle ver bakalım. Burada ne var? Aa, Morty gidiyor aşkım. Parkur yapacağız galiba burada. Hop.
Sizi bekleyene kadar.
Bu redstone'lardan var ya, ne kadar çok devre yapılır biliyor musunuz?
Hop.
Hop. Pistonlardan devam ediyoruz. İşte buradan da böyle. Hep buradan da karşıya.
Allah.
Aşkım dikkatli olman lazım.
Allah.
Hop. Morty ne yapıyorsun ya? Kırma orayı Morty.
Çok
<laughs>
Allah kafana blok fırlatırım ha.
Tamam tamam gelin hadi.
Hop buradan da karşıya. Hayır! Morty ya, çıldırttım şimdi.
Ay.
Seni öldüreceğim Morty. Ben seni öldüreceğim, gel buraya. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
<laughs>
Gel buraya Morty. Buradan geçelim şöyle. Allah! Bak yine düştüm ya. Of ya, o kadar yol çıkmıştım oysa.
Allah.
<chuckles> Aşkım Morty'yi yanına yolladım.
Aha! Gel bakayım buraya Morty, gel gel.
Hayır, hayır.
Öldüreceğim seni. Kaçma. Gel buraya gel. Bak hala kaçıyor ya. Allah, parkur yapmaya başladı. Aha düştü o da. Neyse o düşsün, ben gideyim artık. Şöyle hop.
Hadi gelin.
Geliyorum aşkım, bekle ya. Ay!
Sizi mi bekleyeceğim ben?
Ulan. Aha. Ya Morty bak vallahi döveceğim seni en son ha.
Aa, deden geliyor.
Aa, Rick geliyor, Rick geliyor.
Hayır gelemez. Hayır saklandım bile. Bulamaz beni.
<laughs> Aşkım burada tuş falan yok mu?
Allah.
Aa, bir dakika, burası son. <gasps> Lan kıpramayın, sakın kıpramayın, sakın kıpramayın. Burası neresi lan?
Ne oldu?
TNT al. Oy, burası havaya uçacak. Aşkım.
Nasıl havaya uçacak?
Vallahi baksana her yer TNT. Orada da bir tane tuş var. Tuşa basarsak buradan kaçmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Buraya geleceğiz o zaman. Basıp buraya geleceğiz.
Hayır.
Beni izleyin. Ben kendimi feda ederim.
Hayır, feda etme kendini.
Ama Morty.
Burası havaya uçar.
Dedem de dost.
O zaman şöyle yapalım. Sona kalan dona kalır. Görüşürüz. <laughs>
Hayır, hayır.
Hayır.
Aha. Ah, aşkım tuşa bas.
Ne oldu?
Oh, düştüm.
Ben kaldım.
Oh.
Ben size demedim mi?
Uy.
Havaya uçacak demedim mi? İyi ki orada durmadık. Ölürdük yoksa vallahi. Şuraya bakın ya.
Ben gelemiyordum. Siz beni orada ölüme terk ettiniz.
Oo.
<laughs> Sona kalan dona kalır dedik.
Sona kalan dona kalır.
Aynen öyle aşkım.
Don muyum ben?
Aa, burada sandık var. Gelin gelin.
O sandık benim.
Oy, bunlar ne? Oy, zırhlara bak. Netherite zırhları bunlar.
Hmm.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Minecraft'ın en güçlü zırhlarını bulduk. Arkadaşlar şu halimize bakın. Oha, çok güçlü olduk. Şundan bir tane yiyelim bakalım.
Hadi Morty sen de giy.
Hemen.
Aşkım altın elmadan yiyin, bir sürü kalbiniz oluyor.
Ben de yiyeceğim. Nım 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 nım.
Galiba bitirdik.
Oo.
Arkadaşlar galiba burayı bitirdik.
Oo.
Sonuna gelmiş olduk. Ve bunun içinde ne var acaba? Aa, buranın altına bakmadık biz.
Ben hiç...
Nasıl kıracağız ki?
Aa, bir kat daha var.
Oo, Efe'nin için 5.
Ben kırdım.
Dur bakalım, kıralım
Aa kırmış.
Bakın.
bakalım şuraya. Aha.
Aa orada kaldı. <laughs>
Allah. Aşkım, aşkım aşağıya gelsene.
Evet.
Niye?
Ya gel ya, tek başına kalma orada.
Allah.
Burada ne yapacağız? Savaş mı yapacağız acaba?
<gasps>
Burası da boş. Acaba.
Dövüşsek mi acaba?
Aşağısı. Aşağısı boşluk mu acaba?
Kaçın.
Aşağısı mı? Kır bakalım bir Morty. Aa aşkım bir kat daha var.
Aa, bir yer daha var.
Bir yer daha var.
Hani?
Geronimo. Aha. Burası neresi lan?
Allah.
Allah. Ruhlar alemi.
İki tane kafa var. Aşkım burada Wither üretebiliriz.
3 tane kafa var.
Evet bak şunu kırıyorum.
Wither'la savaşalım. Wither'la savaşalım.
Wither'ı öldürebilir miyiz ki? O kadar güçlendik mi biz? Neyse şunu ver bakalım.
Öldürmek ne kelime.
Öldürürüz ya. Wither kimmiş? Wither mı?
Aşkım Allah yamuk koydum kafayı.
Wither mı?
Şunu ver bakalım. Hop bir tane daha kafa lazım. Kafa sende mi Morty? Hadi kafayı yerine yerleştir bakalım.
Kafa bende. Hazır mısınız?
Hadi Morty.
Hazırız. Düzgün koy Morty bak.
Hadi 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 hazırız.
Sakın bu sefer yanlış yapma. Aha, oluşuyor. Oluşuyor.
Allah.
Uy.
Wither geliyor. Wither geliyor.
Öldürün. Öldürün.
Allah. Saldıralım mı? Ne yapalım? Aha.
Ölmüyor.
Şimdi saldırın.
Bir dakika, bu bir şeyler yapıyor.
Bekle şimdi.
<gasps> Oha saldırın. Altın elma yiyin.
Öldüm.
Altın elma yiyin.
Allah.
Gel bakalım buraya Wither. Wither midir fark etmez.
Allah.
Bay Doktor affetmez. Gel la buraya.
Gel lan buraya.
Vurun şuna, vurun şuna. Bir tane
Kaçıyor kaçıyor.
Biri bana vuruyor.
daha yiyeceğim.
Aa kapı.
Hero Potion'u içiyorum.
Aha.
İçtim. Gel bakayım buraya Wither. Neredesin Wither? Wither yok.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı. Yukarı çıktı.
Yukarı mı çıktı? Tamam gitsin o zaman. Korktu bizden. <laughs> Aşkım Morty Wither'la savaşmaya gitti.
Ne oldu kaçıyorsun?
Biz de çıkalım buradan.
Tamam hadi çıkalım. Sen
Tamam, yine
Hadi çıkalım.
niye gözükmüyorsun?
kaçtı.
Ben çünkü Hero Potion içtim. Burası neresi? Aa, burada bitiyor herhalde.
Düşmüş yok mu ya?
Galiba. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Bugün de görmüş olduğunuz gibi Morty.
Savaşıyorum hala. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ben de videoyu bitiriyordum. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Geliyoruz geliyoruz hadi.
Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Biz Wither'la savaşmaya gidiyoruz. Siz de videoyu beğenin. Morty bak öldüreceğim seni ama.
Kapıyı kırdı.
Gel buraya gel.
Gel, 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 gel.
Bak ya Morty, savaş istiyorsun benimle.
Hı?
Vallahi bak dedeni çağıracağım. Aha öldü.
Öldü.
<laughs> Aşkım bir yukarı çıkalım.
<chuckles>
Kır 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 kır.
Hadi çıkalım.
Kır orayı da.
Kırıyorum.
Kır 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 kır.
Heh.
Ben de şurayı kırayım. Tamamdır. Şurayı da kır.
A, çok zor.
Tamamdır. Çık yukarı çık. Morty de geliyor. Arkadaşlar biz Wither'ı öldürmeye gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.